Merhaba arkadaşlar. Birlikteyiz yine. 10-11 tane videomuz arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından erişilmesi engellendi. Bu videoları ben tekrar, yani aynısını değil de konu aynı, tekrar anlatacağım ve YouTube'da yayınlayacağım. Bu videolar <clears throat> çok kitlelere ulaşan videolar. 200 bin, 300 bin, 500 bin sefer izlenen videolar bunlar. Bunlar hükümet tarafından erişime engellendi. Evet. <clears throat> Eğer cihazınızda bu engellemeyi önleyen bir sistem yoksa videolara erişemiyorsunuz. Evet. Buna VNP sistemi diyorlar herhalde. O olduğu zaman onunla ulaşabiliyorsunuz. Ama o olmazsa insanlar videomuzu izleyemiyorlar. Onun için bunlardan bazıları, bakın, Zeynep ile Muhammed'in evliliği 350 binin üzerinde izlendi ama yasaklı şu anda Türkiye'de. Diyanet'in meal hataları veya saptırması diye bir videomuz var. O yasaklı. Kur'an güneşi bir balçığa batıyor şeklinde görüyor diye videomuz yine aynı şekilde yasaklı. Allah hem canı yaratan da benim, öldüren de benim diyor ama insanlara peygamberlerimizi öldürdünüz diyor diye bir videomuz var. O da yasaklı. Lokman Suresi 34. ayet yasaklı. Bu Lokman Suresi 34. ayeti çok önemli. Şimdi bu videomuzda tekrar bu Lokman Suresi 34. ayeti işleyeceğiz arkadaşlar. Neden derseniz, benim gençliğimde Türkiye'de bir rüzgar esiyordu böyle. İşte gelişen sol harekete karşı İslamcılar da örgütleniyorlardı. Amerika tarafından bunlar destekleniyordu. Propagandaları alabildiğine yapılıyordu. 80'den sonra biliyorsunuz bütün sağ ve solu tanklarla ezdiler ve bunların önünü açtılar. Bugünkü iktidarın sonucu da bunun neticesidir yani. 1980 Eylül'ünün neticesidir. Yani onlar sıkı yönetim çocukları bugün Türkiye'yi yönetenler. O zamanlar işte Kur'an'ın bir mucizesi böyle savunuyorlardı. Bugün nasıl Utanmadan, sıkılmadan Zariyat suresi 47'yi evrenin genişlemesiyle ilişkilendiriyorlar ise o dönemde bu Lokman suresi 34. ayeti bu şekilde ilişkilendiriyorlardı. 5 bilinmeyen bu diyorlar. 5 bilinmeyen. Hadi bilin de görelim. Kur'an'ın mucizesi. Nedir o? Sorulduğunda Kur'an'da zaten Lokman suresi 34. ayette yazıyor. Kıyametin ne zaman kopacağı, ana rahmindeki çocuğun erkek mi kız mı olduğu, yağmurun ne zaman ve nereye yağacağı, kişinin yarın ne kazanacağı ve kişinin yine nerede öleceği. Bunu kimse bilemez dediler ve Kur'an'ı bu ayetle savundular. Gün geçti tabii, teknoloji ilerledi, cihazlar elde edildi, bilim ilerledi. Yağmurun nereye ne kadar, hatta nasıl, kar şeklinde mi, dolu şeklinde mi, yoksa yağmur şeklinde mi, sağanak şekilde mi, fırtına şeklinde mi yağacağını bile bilim ne yaptı? Biliyor şu anda. Tek bu bile yetiyor. Kaldı ki ana rahmindeki çocuğun hafta hafta gelişimi inceleniyor. Kız mı oğlan mı olduğu daha ilk başlangıçta biliniyor. Hatta babanın tohumunu incelemekle birlikte oğlan mı kız mı olacağı belli oluyor. Ne demektir bu? Kur'an'ın o 5 bilinmez denilen Lokman Suresi 34. ayetin Kur'an'ı çökertmesi demektir. Bu yetiyor. Bu yetiyor, bu yetiyor. Neyine inatlaşıyorsunuz peki? Ya ben eğer bu Tanrı sözü olmuş olsaydı böyle ayetler olmazdı. Yani bilimin boşa çıkarttığı. Kur'an iddia ediyor. Diyor ki yağmurun nereye ne zaman yağacağını hiç kimse bilmez Allah'tan başka diyor. Ve ana rahmindeki çocuğun erkek mi kız mı olduğunu kimse bilmez diyor. Allah'tan başka. Bunu da 5 gayip olarak biliyorlar. Yani insanlar tarafından, hiç kimse tarafından bilinmeyen. Hatta her kim ki yağmurun nereye nasıl yağacağını biliyorum derse Kur'an'ı inkar eder sayılır. Öyle derlerdi. Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Bugün geldiğimiz noktada da hayır efendim öyle demek istemiyor diyorlar. Ayeti tekrar yorumluyorlar. Tekrar meal ediyorlar. Başta Diyanet olmak üzere. Nasıl? İnce ince. İnce ince çaktırmadan. Sözlüklerde, Türkiye'de satılan Arapça sözlüklerde dahi kelimelerin anlamları ters yazıyor.
Şimdi bunu yine gözümüzle göreceğiz. Okuyacağız, bakacağız. Nasıl sahtekarlık yaptıklarını anlayacağız. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi ayeti bir okuyalım. Tefsirleri okurken arkadaşlar dikkat edeceğiniz bir nokta daha var. Gidin Kurtubi tefsirini okuyun. Gidin Taberi tefsirini okuyun. Gidin İbn Abbas'ın tefsirini okuyun. Gidin Tirmizi'nin tefsirini okuyun. Bunların mealleri de yanlış. Yanlış desem de bilerek saptırıyorlar. Hiç farkında olamazsınız. Tefsirleri de yanlış, yanlı. Kendi anladıkları gibi, Kur'an'da olduğu gibi değil, kendi anladıkları gibi tefsir ediyorlar. Onun için şimdiye kadar Kur'an meal yapanlardan sadece iki kişi karşımıza geldi, tartışmaya çalıştı. Diğerlerinin hepsine meydan okuduğumuz halde hiçbir tanesi karşımıza gelip bunu savunamadı, savunamaz. Savunamaz. İddia ediyorum, savunamaz. Şimdi görelim ayet. Evet, bakın değerli insanlar. Şimdi evet şu şeyi de bir kenara alayım ben kendime, şunu büyüteyim. Evet. Bakın nedir bu? Evet, 34. ayet. İşte burada. 34. ayet. Okuyoruz. Bu Kurtubi tefsiri arkadaşlar. Tefsirini okuyoruz. Ayet okuyacağız. Aynı zamanda da nasıl tefsir edildiğini, ne anlama geldiğini göreceğiz ve bugünkü yapılan sahtekarlıkları masanın üzerine sereceğiz. Ayet 34. Saatin ilmi muhakkak Allah'ın nezdindedir. Mutlaka Allah'ın saatin ilmi dediği şey kıyamet saatidir arkadaşlar. Bakın ayette yağmuru o indirir. Devam ediyor saymaya. Buna 5 bilinmeyen deniliyor arkadaşlar. 1. Kıyametin saatini Allah bilir. 2. Yağmuru o yağdırır. Rahimlerde olanı o bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiçbir nefis de hangi yerde öleceğini bilemez. Muhakkak Allah her şeyi bilendir. Her şeyden haberdardır. Ayet. Bunun nuzul sebebine bir bakalım. Değerli arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Buraya açıp okuyabilirsiniz. İbn-i Mace, Müsned, Buhari, Müslüm, Nesai.
En sağlam otoriterler tarafından tefsir edilmiş bir ayet. Bakın şimdi. Biz El-En'am suresinde 6 yani 6. surenin 59. ayetinin tefsirinde bu hususta İbni Ömer'in yoluyla gelen ve Buhari'nin kaydettiği hadisi zikretmiş bulunuyoruz. Cebrail hadisinde de şöyle diyor. Bakın, bana kıyametten haber ver. Cebrail Muhammed'e söylüyor. Bana kıyametten haber ver. Demesi üzerine Resulullah şu cevabı vermiştir. Kendisine hakkında soru sorulan kişi soru sorandan daha bilgili değildir. Bunlar Yüce Allah'tan başka hiçbir kimsenin bilemeyeceği 5 husustur. 5. Saatin ilmi 1. Saatin ilmi muhakkak Allah'ın yanındadır. Yağmuru o indirir 2. Rahimlerde olanı o bilir 3. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez etti 4. Ve Cebrail böyle yani Muhammed böyle saymaya başlayınca Cebrail diyor ki doğru söyledin diye cevap vermiştir. Evet arkadaşlar, Buhari, Ebu Davud, Müsned, Müslim kaynaklar. Başka bir rivayet. Bakın değerli insanlar, başka bir rivayet şey var. <clears throat> Ne diyor? Bir tane bedevi Muhammed'in yanına gelir. Ona soru sorar ve bu sorusunun karşılığında bu ayet nazil olur. Bakın şimdi ne diyor? Peygamber yanına gelerek şöyle dedi o şahıs. Benim hanımım hamiledir. Ne doğuracağını bana haber ver. Yaşadığımız yerler kuraktır. 2. Ne zaman yağmur yağacağını bana bildir. 3. Ne zaman doğduğumu biliyorum fakat ne zaman öleceğimi sen söyle. 4. Bugün neler yaptığımı biliyorum, ne kazandığımı biliyorum. Kazanmaktır o arkadaşlar. O ayette geçen o kelime. Bugün ne yaptığımı, ne kazandığımı biliyorum fakat yarın ne yapacağımı bana sen bildir. Bir de kıyametin ne zaman kopacağını bana bildir diyor. Peygambere soruyor ve bakın bunun üzerine Yüce Allah bu ayeti kerimeyi indirmiştir. Buyurun.
Bakın arkadaşlar. Tekrar tefsire gidiyoruz şuradan. Evet. Abdullah bin Mesud da şöyle demiştir. 5 husus, bakın arkadaşlar. 5 husus müstesna sizin peygamberinize her bir şey verilmiştir. Yani peygambere bu saydığımız 5 husus da verilmemiş. Peygambere bile verilmemiş bu 5 husus. Bundan dolayı buraya bu ayete 5 bilinmeyen ayeti deniliyor. Saatin ilmi muhakkak Allah'ın yanındadır ayetiyle başlayıp ayetin sonuna kadar dile getirilen hususlardır. Bakın İbn Abbas'ı da okuyalım arkadaşlar. Dedi ki bu 5 hususu Yüce Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Bunları ne mukarreb bir melek ne de mürsel bir nebi bilebilir. Her kim bunların herhangi birisini bildiği iddiasında bulunacak olursa Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş olur. Evet arkadaşlar. Tefsiri bu şekilde Lokman Suresinin 34. ayeti. Günümüzde peki yağmurun nereye yağacağı, ne kadar yağacağı, nasıl yağacağı biliniyor mu? Biliniyor. Günümüzde çocukların, anne karnındaki çocukların kız mı erkek mi olduğu daha ilk haftalarda, ilk günlerde biliniyor mu? Biliniyor. Peki kişi yarın ne kazanacağını biliyor mu? Biliyor. O dönemde, yani bundan 1400 yıl önce elbette ki ücretli işçilik yoktu. Bundan dolayı da insanlar sabah evinden çıkıyordu, ava gidiyor, bir kısmı iş arıyor, buluyor, bulamıyor, avlanıyor, avlanamıyor, rast geliyor, gelmiyor. Onun için ne kazanacağı da belli değildi. Ama bugün aylık ücret var, saat ücreti var, yevmiye ücreti var. Kişi yarın ne kazanacağını biliyor. Gelelim burada bunların saptırmasına şimdi. Şeyi okuduk.
Onlar Allah bilemez diyor. Bizimkiler ne yapıyorlar? Bakın bizim ilahiyatçılar ne yapıyorlar? Bu Kur'an savunucuları. Orada öyle demek istemedi. Ne demek istedi kardeş? Ne demek istedi? Diyor ki o diyor yarın ne kazanacak demekle diyor iman bakımından, amel bakımından ne kazanacağını bilmez. Demek istedi diyor. Kurtubi'den, İbn Abbas'tan, Müslim'den, Buhari'den çok iyi biliyorlar. Ve aynı zamanda ana rahmindeki çocuğun kız mı oğlan mı olduğunu bilemez cümlesine gelince onu da çok güzel yağmurla birlikte ne yapıyorlar? Saptırıyorlar başta Diyanet olmak üzere. Bakın şimdi bu modernist dediğimiz arkadaşların bunu nasıl sapıttıklarını gözlerimizle görelim. Şimdi evet, burada şunu bir alayım şuradan arkadaşlar. Evet. Bakın burada şimdi mealleri, modernistlerin meallerini okuyalım. Nasıl saptırıyorlar? Bize nasıl anlatmaya çalışıyorlar bu ayeti? Baştan şuradan bir Edip Yüksel okuyalım. Bakın. Saatin yani kıyametin bilgisi Allah'ın yanındadır. Yağmuru o yağdırır ve rahimlerde ne varsa bilir. Bakın. Rahimlerde ne varsa bilir. Rahimlerdekini o bilir. Doğrusu o şekildedir. Hiç kimse kendisine, bakın arkadaşlar şuraya bakın. Hiç kimse kendisine ne olacağını bilemez. Hiç kimse kendisine yarın ne olacağını bilemez. Halbuki ayet böyle demiyor. Ne diyor ayet? Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Ne kazanacağını bilmez. Bakın şimdi Diyanet'in sahtekarlığına bakın. Eski. Bak ne diyor eskide? Kıyamet saatini bilmek ancak Allah'a mahsustur. Yağmuru o indirir. Yağmur da keza öyle. Rahimlerde bulunanı o bilir. Bakın şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın o bilir. Kimse yarın ne kazanacağını bilemez ve hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Eski bu. Yeniye bakıyoruz. Bakın yenide nasıl ufak bir değişiklik yaptırıyor. Nasıl bir sapıtma yaptırıyor. Buradan gözlerimizle görelim. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnızca Allah katındadır. O yağmuru indirir, rahimlerdekini bilir. Bakın. Rahimlerdekini bilir başka bir şeydir. Rahimlerdekini o bilir başka bir şeydir. Burada savunmaya geçtikleri zaman diyorlar ki efendim rahimlerdekini bilir. Yani sadece Allah bilir anlamında değil. Rahimlerdekini bilir. İnsan da bilir. Yağmuru o indirir. Ya insan da bilebilir yağmurun nereye. Bu şekilde bunu kurtarmaya çalışıyorlar. Oysa bu dinin otoriteleri otoriteleri ne diyorlar? Bunu beş bilinmez olarak kabul ediyorlar. Hatta kim ki bunu bilir derse Kur'an inkar etmiş sayılır diyorlar. İşte mealdeki sahtekarlık. Rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Burada doğru çevrilen bir iki çevirmen var. Onları da okuyayım size arkadaşlar. <clears throat> Evet. Kıyamet saatinin ilmi şüphesiz Allah'ın yanındadır. Yağmuru o yağdırır. Rahimlerde olanı bilir. Bakın nasıl şey yapıyoruz. Rahimlerde olanı bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez ve hiç kimse hangi yerde öleceğini bilemez. Evet, bana göre yeter bu kadar. Yaşar Nuri'ye gidelim bir de arkadaşlar. Bakın bu sahtekarlık Yaşar Nuri'den başladı zaten. O kıyamet saatine ilişkin bilgi Allah'ın yanındadır. Yağmuru o yağdırır. O rahimlerde olanı da bilir. Bakın arkadaşlar, şimdi çok güzel dikkat edin. O rahimlerde olanı da bilir. Şuraya bir daha eklemesiyle birlikte bu ayetin, bu cümlesinin Allah da onu bilir ama insanlar da bilir anlamına gelecek şekilde buraya daha kelimesini ekleyerek bu şekle getiriyorlar ve buradan itibaren sürekli saptırdılar, saptırıyorlar. Yani son olarak şunu söylüyorum. Rahman Suresinin, Lokman Suresinin 34. ayeti bugün Kur'an'ın geçersizliğini ortaya koymuştur. Kur'an'ın iddiasıdır bu. Nedir o? Kıyametin ne zaman kopacağı? Nedir o? Yağmurun nereye yağacağı, ne zaman yağacağı? Nedir o? Ana rahmindeki çocuğun Allah'tan başka kimsenin kız mı oğlan mı olduğunu bilmeyeceği veya ne olduğunu bilmeyeceği. Nedir o? Yarın kişinin ne kazanacağını bilmeyeceği. Nerede ve ne zaman öleceğini kimsenin bilmeyeceği. Bugün o da bilmiyor. Hasta insanlara doktorlar ömür biçiyorlar, diyorlar 3 ay sonra 5 ay sonra ölür, bu hastalık bunu öldürür diyorlar ve kesin teşhis koyuyorlar ve insan o zaman içerisinde 3 gün aşağı 3 gün yukarı neyse ölüyor. Hastalığın durumuna göre. Demek ki bu ayetle birlikte Kur'an çökmüştür. Bunun tersini iddia etmek isteyen zavallıdır, çaresizdir. Evet, esen kalın değerli insanlar. Evet, o diğer Arada bir böyle bizim izlenemeyen, Türkiye'den izlenemeyen videolarımızı bu şekilde tekrar yüklemeye çalışacağız. Bu işi halkımıza, milletimize anlatacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Kalmadı. Görüyorsunuz iktidar neler yapıyor. İnsanlar neler yapıyor. Televizyonlarda insanların beyinleri nasıl bombardıman ediliyor. Bu ayetler nasıl çarpıtılarak insanlara anlatılıyor. Gerçeği anlatılmıyor. Esen kalın değerli insanlar. Paylaşın. Lütfen paylaşın. Herkese ulaşalım. Arkadaşlar ayeti açıyoruz. Okuyoruz. Hadisleri açıyoruz ve onları okuyoruz. Biz hakaret falan etmiyoruz. Bu hakaret değildir. Hakaret değil, gerçektir. Gerçek. Gerçek. Onun için insanlara ulaştıralım. Anlasınlar. Bu dinin ne olduğunu anladıkları andan itibaren dinci iktidarlar bir daha iktidara gelemezler. Dinciler bir daha iktidara gelemezler. Bu kadar yayılamazlar. Ülkenin her tarafında insanlara din öğretilir. Okullar hep İmam Hatip oldu. Bütün kurumların başına böyle dinci, yobaz, çağ dışı insanlar geldi. Açıklamalarından görüyoruz. Çağ dışı, akıl dışı. Bu insanlar geldiler. Nuh oğluyla cep telefonu ile konuştu diyen adamlar geliyor bu ülkenin yönetimine. Onun için tutuşuyoruz. Onun için anlatmaya çalışıyoruz işte bu dinin ne olduğunu. Esen kalın değerli insanlar.